Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kuru pasta. Bildiğiniz kuru pastadan çok daha farklı, görseli şahane, lezzeti harika bir e, pasta tarifi. Umarım memnun kalırsınız. Pide şeklinde yapacağız. Küçük pideler halinde. Çukur olacak. Üzerine Nutella ve Hindistan cevizi serpiştireceğiz. Malzemeler göründüğü üzere üç yemek kaşığı kuru üzüm, üç yemek kaşığı kırık fındık, üç tatlı kaşığı kakao, yüz yirmi beş gram margarin, bir tane yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı şeker. Başlangıç için üç su bardağı un kullanacağız. Eğer eksik veya artı olursa bunu ben size söyleyeceğim. Az biraz da tuz kullanacağız. Biliyorsunuz şekerli tariflerde tuzu kullanmak veya tuzlu tariflerde şekeri kullanmak, e, o tarifin lezzetinin üst seviyeye taşımasını sağlıyor. E, öncelikle derince kaba karışımlarımızı yapalım. Evet, hamuru yoğuracağımız kaba aldık. Şimdi öncelikle sıvı karışımları dökelim. Çok da az tuz atacağız. Çay bardağının ucu kadar. Karışımlarımızı güzelce elimizle iyice özdeş, özdeşleşinceye kadar karıştıracağız. Tamamdır. Bu noktada üzümü, fındığı, kakaoyu atıp tekrar karıştıracağız.
Bütün karışımları karıştırdık. Malzemeleri koyduk, karıştırdık. Şimdi bu noktada unumuzu kontrollü bir şekilde koyup yoğuracağız. Klasik bir kuru pasta hamuru yapacağız. Pürüzsüz, hafif yumuşak, kulak memesi kıvamında. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle göstereyim. Kulak memesi kıvamında. Toplamda beş su bardağı un gitti. Şimdi bu hamuru bir on dakika dinlendirelim. Daha sonra şekil verme işlemine geçelim. Evet, hamurumuzu on dakika dinlendirdik. Şimdi tezgahımıza aldık. Bir kenara alalım. Hamurundan şöyle elma büyüklüğünde parça alalım ve onu şekil verme işlemine geçelim. Dediğim gibi sandal gibi veya pide gibi şekil verelim. Ortası hafif çukur olsun. Çukur derin olursa daha iyi olur çünkü kabarma payı var. Fırından çıkınca o çukurlu çok fazla kalmayacak. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bir tane daha yapalım. Aynı şu şekilde. Tekrar yakından göstereyim. Biz hamurlarımızı şekil verirken fırınımızı yüz seksen derecede ısıtalım. Daha sonra fırına vereceğiz. Evet, hamurlarımızı şekile verdik. Şimdi fırına atacağız. Kontrollü bir şekilde on beş yirmi beş dakika arası pişmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, kuru pastamız pişti. Gayet nefis gözüküyor. Dediğim gibi çukurluklar azaldı ama bu bizim için yeterli. Şimdi bu pastanın soğumasını bekleyelim. Daha sonra, e, dolgu işlemine geçeceğiz. Evet, kuru pastalarımız yeterince soğudu. Şimdi dolgu işlemine geçebiliriz. Kaşık yardımıyla çukur olan kısımları Nutella ile dolduralım. Çok fazla doldurmaya gerek yok. Az biraz olması yeterli.
Evet, kuru pastamızı Nutella ile dolgu yaptık. Şimdi üzerine Hindistan cevizi serpiştireceğiz. Daha sonra sunum yapmak adına servis tabağına alacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere görüntüsüyle ve lezzetiyle farklı bir kuru pasta tarifi verdim. Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, afiyete kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.